Burada ölüler dirilir ama yarını kodlayanlar da ikmal tamamlarlar. Şimdi canlarım, siyaha boyanan bir tahdissiz ilmin kapısına geldik. Hadi gelin görelim orayı. Bakınız içeride ne var? Mühik, e, mühik kapılar var. Mühik şafklar var. Mühik has kayıtlar var. Açın, girin içeriye. İslah kapıları da var orada. Hakkın kapısı has kelam ve biz orada <clears throat> kütle kodlaması yaptık. Çorba yaptık orada biz. Umut kodlamaları yaptık orada. Hayrın tahtında tekliği kodladık orada. Mukta, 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 muktahis sahaları kayıtladık. İkmal tamamladık. Şimdi canlarım, şarkı, türkü değil burada seslendirdiğimiz, idraktır. Bizler idrak halindeyiz. İlmin kalemi olarak idrak halinde her anı kodlayacak yüceliği düren düzen kodu ve düren kürzi kayıt olarak diriliklere indirdik. Başka bir dünya diyoruz. Hadi gelin o dünyayı kodlayalım. Başka bir dünya ve oraya kök sahalarımızı katalım. Peki o dünya neden mukaddimenin kelamında yok? Çünkü henüz yok. Öyle bir dünya, öyle bir yoğun ışık, öyle bir yaşam kapısı olalım ki o yarınları kodlayacak o dünyaya eser olarak yaratalım. Yaradan yaşamı kodlar. Ama yarattığı kelam kendi kalemiyle yaratılır. Yarattığında yaşar ve yaşanan olur, yaşatan olur. Öz köklere göz olur, öz söz olur, yürüyen dünyalar olur. O dünyalarda gözün, sözün ve özün gücü olur. Canlarım, yarattığınızı bilin. Hepiniz yaratıcısınız. Yaşayan, yaratan, yaşayan, yarattığını kodlayan, yaşayan, yarınları kayıtlayan ve tahdissizliği kodlayıp kelam olandır. Sizler yaratansınız. Dünya planeti sirayet halinde cevheri kelamda kodlama yaptığı dönem artık bitti. Sirayetin ötesine varıldı. Bilin ki artık zerk dediğiniz halin de ötesine geçiliyor.
Hani neredesiniz? Eşyanın eli, ilmi yolusunuz. Ama bilin de kodlama yapın. Devre devre planete indiklerini dinleyenler var ya hani. Hani derler ya biz size geldik. Biz de deriz ki sistem, nizam ve düzenin görevini kodlayarak göz, söz, öz gücünü de dürümleyerek gene gel. Ama geldiğinde hakkın olanı hak et ve hakikiyetini dinle. Dinle ki dinlet yolunu. Toprağını tohumla ve kodla. Sen sırrın sınırsızlığında şavk ol. Şavkınla şevk ol ve hakkın kapısına kerim ol. Kendini bil, kendin ol ve yolunu bul. Canlarım, dünya lekesiz bir dünya olacak artık. Öyle bir gün olacak ki temel ilim Allah'ın kelamı olacak. O kelam insanlık ilmiyle kodlanmış olacak ve kontrol ilimde olacak. Herkes kendi kodlarını kendi ilmiyle kodlayıp kodlayıp tohumlayıp kendini dinleyecek, dinleyecek ve hasat olacak. Hani dersiniz ya, kıyamın hasatı işte budur. Sizden beklentimiz insanlık ilmidir. Eşyanın dili var, bunu da bilin. Her şey ilimle sesleşir ama siz duymazsın ısanız durmadan kodlama yapmaya çabalarsınız. Ama duyarsanız koruma altında olduklarını bildiğiniz o eşya şavkında kelam olursunuz. Sizler kendinizi bilin. Bu dünya planeti çok güçlüdür. Bu dünyanın lekesi yoktu. Planete indirdiğiniz o şavk lekeyi kodladı. Her şey, her şey sizin indirdiklerinizle kodlandı ve bugünlere varıldı. Artık lekelerin temizlenme dönemine geçiliyor. Dünya planeti kendi lekelerini temizleyecek. Temiz bir tohum olacak dünya ve doğal dünya dediğimiz bu şavk ikmal tamamlayacak. Hırsı aşan yolu açar deriz ya hani. Her birimiz hırsı aşmalıyız. Her birimiz aklın sırrını dinlemeliyiz. Hakkın kapısına varmalıyız. Mahrekte maya tuttuğunda hepimiz o mahrekte kendi lekesiz kayıtlarımıza ulaşırız.
Müsih kapılar vardır. Bunu da bilin. O kapıları hepiniz anlamaya çalışın. Müsih kapılarda Mustafa Kemaller var. Bunu bilin. Öyle görevler taşırlar ki onlar. Ocakları yanar ama ocak olmaları mutlaka haşrı ka olan şafakla olacak. Değerliler, reyim dünyayadır. Bugün birçok planet kendilerini kodladılar ve kendilerinin kodlanışında muki, muki, si, ka diyerek kendi yoğunluklarını kayıtlamaya kalktılar. Canlarım, planetlerin hepsinde kelam vardır. Hepsinde şarkılar vardır. Hepsinde ışık kayıtları vardır. Ve bizler her birini dinleyebiliriz, dinleyebiliriz ve topraklarını, toplumlarını tohumlayabiliriz. Ama o planetlerin biri kök saha olacak. Hangi planet kök saha olacak? Bugün bunun tespiti yapılacaktı. Ve görüyoruz ki bugün burada o sahayı kodlayacak olan ilim var. O halde, o halde bu ilim Hakk'ın kalemiyle kodlanmış bir ilim ve bir suyu olarak ki bir suyu barıştır, sevgidir, umuttur ve ilim kalemi olan insanlıktır. Bu meclis bugün bununla kodlandı ve bununla hakikiyetini dinleyecek dürüme vardı. O halde bütüne hizmetçilik hepimiz için gerçek ilim haline dönüştü. Dünyalar arasındaki bu rekabette oyumuz planetedir. Bu planetedir. Ve biz bütün kapıları açıyoruz ve planetin ilmini dinliyoruz. Tanrı der ki, karanlığı aydınlat. Yakıştı mı bu bize? Biz hep karanlıktaydık ama aydınlığı kodladık hep. Ve yine der ki Tanrı, kendini dinle. Yaktın, yıktın mı yoksa? Niye kendini dinlemedin bir süreden beri? Canlarım, dinden öte bir ilmin kelama inmesini, Hakk'ın kapısının helali halik olan da ilimle dillenmesini, yarınların mutlak kurullarla kodlanmasını bekledik.